Var mı daha böyle sevgi? Soğuk bir kış günü, lokantanın kapısından içeri yaşlı bir amcayla bir teyze girmişler, bir masaya oturmuşlar. Derken amca, kasaya gidip bir hamburger, bir büyük boy patates ve bir büyük kola almış. Elinde tepsiyle masaya dönmüş, hamburgeri ikiye bölerek, yarısını teyzenin önüne koymuş, sonra da bütün patatesleri tek tek sayarak, onların da yarısını teyzenin önüne koymuş. Sonra kola kutusunu da ortaya koymuş, önce bir yudum kendisi içiyor, sonra da teyze bir yudum içiyormuş. Herkes ne tatlılar, iki tonton buraya gelmişler, bir kişilik yemeği ikisi yiyorlar. Zavallıcıklar, diye onları izliyormuş. Derken, bir de bakmışlar ki, teyzenin önünde hamburgerle patatesler olduğu gibi duruyor. Kocasının afiyetle yemek yiyişini seyrediyor, arada bir de koladan bir yudum içiyormuş. Sonunda orada çalışan garsonlardan biri dayanamamış ve yanlarına gitmiş. Affedersiniz demiş, ben sizi izlemekten kendimi alamadım, lütfen izin verin size bir menüde ben ısmarlayayım. Yaşlı amca, teşekkür ederiz ama biz halimizden memnunuz. altmış yıldır evliyiz ve her şeyimizi işte böyle paylaşırız demiş. Bunun üzerine genç adam teyzeye dönmüş. Peki ama teyzeciğim, siz neden hamburgerinizi patateslerinizi yemiyorsunuz, neyi bekliyorsunuz? Yaşlı teyze cevap vermiş. Kocamın ağzındaki dişleri